Giderek artan ev sahibi ve kiracı sorunları çığ gibi büyüyor. Bu süreçte ev sahiplerinin yeni talepleri baş göstermeye başladı. Onlardan bir tanesi de kiracılardan zorunlu ibaresiyle talep edilen tahliye taahhütnamesi. Peki bu taahhütnamenin yasal bir dayanağı var mı? Cevabını T V Net muhabiri Elif Yeşilalioğlu araştırdı.
Zorunlu deniyor, kiracıya imzalatılıyor. Tarih belirtiliyor, kiracının aleyhine olan o süreç başlamış oluyor. Hukukçular ve emlak uzmanları bu kritik konu hakkında uyarıyor.
Evet, tahliye taahhütnamesi yapılması zorunlu bir olay değil. Suistimale çok açık bir konu. Durduk yere ev sahibi bir başkasına daha yüksek kiraya verebileceği için sizi evden çıkartabiliyor bu taahhütnameyi aldığında ve vatandaşın bilmesi gerekiyor. Bu taahhütün hiçbir şekilde mecburiyeti yok. Bu tamamen hayatımıza kural diye sonradan zorla oturtulmaya çalışan bir şey.
Tahliye taahhütnamesi alınması gibi bir zorunluluk bulunmamakta. Ancak kiracılar da kendilerine dayatılan bu tahliye taahhütnamesini imzalamak zorunda bırakılıyorlar. Fakat bunun hukuki bir geçerliliği yok.
Ev sahibiyle kiracılar arasında yaşanan gerilim artarak devam ediyor. Anlaşmazlıklarda yeni bir perde açıldı. Son yıllarda birçok ev sahibi tahliye taahhütnamesi imzalatmaya başladı. Zorunlu olduğu öne sürülen bu taahhütname kiracının aleyhine bir süreç başlatıyor. Ev sahibinin keyfi olarak kiracıyı tahliye etmesine olanak tanıyor.
Şimdi boş tarihli alıyorlar bunu. Sonradan dolduruluyor. Ee, işte eğer bunu doldurmazsanız evi ben vermem deniyor ve insanlar mecburi dolduruyor. Sonradan bir sene geçtikten sonra çok yaşadık bu durumları. Benim elimde tahliye taahhütnamesi var. İşte evi boşalt deniyor. Amaç ne? İşte yan daire atıyorum işte yirmi beş bin liraya vermiş. Benimki yedi bin beş yüz lira çok aşağıda kaldı. Ben de ona vereceğim. Burada kiracı ya çıkmak zorunda ya yeni kirayı kabul etmek zorunda.
Tahliye taahhütnamesinin amacı da o. Yani ben şu şu tarihte senin çıkacağın konusunda senden söz aldım. Senden bu konuyla alakalı yazılı bir belge aldım ve bunu kesinlikle işleme koyduğumda senin de tahliye edilmen gerekir. Yani bunun artık tartışmaya açık bir konusu kalmıyor.
Hukukçular ve emlak uzmanları bu belgenin hiçbir yasal dayanağa bağlı olmadığını, kiracıların bu belgeyi asla imzalamaması gerektiğini söylüyor.
Hiçbir sebep göstermeden evi boşaltacağına dair istenen tarihte bir taahhüttür ve geçerli bir taahhüttür. Bu taahhütü verdiğiniz zaman o tarihte evi boşaltacağınıza, yani bir tarih de konulmaz bunun üstüne, evi boşaltacağınızı taahhüt edersiniz.
Ki ev sahipleri kiracıları çıkartabilmek için uyguladıkları en hızlı yöntem tahliye taahhütnameleri varsa tahliye taahhütnamesine dayalı olarak icra takibi başlatmak ve sonrasında da süre geçtikten sonra otuz gün içerisinde eğer kiracı çıkmıyorsa tahliye davası açmak ve bu davaların kaybedilme ihtimali çok daha düşük.
Peki bu belgeyi imzalamak zorunda kalanlar ne yapmalı?
Mutlaka tahliye taahhütnamesini imzalamak zorunda bırakılıyor iseniz o noktada Onun imzalandığı günü kayıt altına almanız ve aynı zamanda bunu ilerleyen zamanda ispat etmeniz gerekir. Çünkü size aynı tarihte, sözleşmenin yapıldığı tarihte tahliye taahhütnamesi imza attırılmak zorunda bırakılıyorsa bu hukuken geçersizdir.
Üstelik artan kira bedellerinin bir sebebi de bu taahhütname. Uzmanlar bu belge hakkında düzenleme getirilmesi gerektiğinin altını çiziyor.
Genel olarak şeyi piyasayı yükseltiyor. Bu önemli konulardan biri kiraların yükselmesinde bence. Bunun bir yasal dayanağı, bize yasal zemine oturtulması gerektiğini düşünüyorum.